Hayatımda hiç kullanmadım ben bunu. Çorba... Lan hayır. Ve Oyun Muhtarı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerleyim. Açılışı Minecraft ile açmak istedim. Çünkü uzun serilerimizden biri olacaktır diye ümit ediyorum. Zor modda oynayacağız ve eğer ölürsek bu serimizin sonu olacaktır. Ve ardından yeni seriler gelecektir. Vakit kaybetmeden isterseniz başlayalım. Evet, uzun bir süredir yoktum. Bunu bir önceki videoda da sebebini falan söylemiştim sizlere. Yani neden yoktum, niçin bıraktım, bunları söylemiştim. Bu şeker kamışlarını alalım da. Şimdi bu serimizde amacımız şu şekilde olacak arkadaşlar. Ölmeden ne kadar uzun gidebilirse o kadar uzun gidecek. Ve ben kendimde şöyle bir düşünecek olursam bir 30 bölüm kadar giderim diye düşünüyorum ölmeden. Deyip tam burada ölüyormuşum <laughs> demiş şimdi. Bundan önceki böyle kendim oynadığım zaman bu iddiayı koyuyordum kendime. <laughs> Ama iki bölüm olunca ölüyordum. Ama bunda seriyi uzun götürmek için elimden geleni yapacağım. Bayağı uzun serimiz olacak. Gerekirse ilerleyen zamanlarda mod yardımıyla da buluşturacağım. Şimdi şunları bir kazalım. Gece olmadan. Zor modda da çabuk acıkıyoruz. Evet. Sizce ne kadar süre ölmem? Yorumlarda bekliyorum. Tahmininiz kaç bölüm onu söyleyin. Bana kalırsa 30 bölüm ölmem. Ama <laughs> yine de bunlardan et çıkıyor muydu ya? Ben unuttum bayağı Minecraft'ta. Ha, bundan deri çıkıyor. Ha. O zaman ne yapalım? Nereye gidelim? Bu taraf kış. Oraya hiç gitmeyelim. Gerek yok. Şimdi şu <clears throat> beyaz çiçekler vardı. Onları alırız. Şurada elma var. Bak onu alalım. Çubuk falan düşüyor. Ben bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. <laughs> Onun için unuttum Minecraft'ı. Şu an 1.16.4'e girdim. Güzel şeyler de gelmiş. Tabii T 1.7 çıkıyor şu an. Değil mi? 1.7 mi çıkıyor? Aynen. Bayağı Minecraft cahiliymişim ben de ya. <laughs> Bayağı bayağı yani. <laughs> Kaç senedir Minecraft oynuyoruz ama Hala öğrenemedim sistemleri. Sadece giriyorum, yapı yapıyorum, çıkıyorum. Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Nereye kurunsak? Oo, inekler, inekler, inekler. Öldürelim şunları. Bunların hepsini öldürelim ki yemeğe ihtiyacımızı karşılayalım. Şu arkada yine şeyler var, tamam. Koyunlar var. Onlardan yatak yaparız. Akşam oluyor çünkü. Bunları da öldürelim ki yemeğimiz olsun. Biliyorsunuz ki bizim <laughs> eski serilerimizde kutsal tavuk diye bir şey çıkarmıştık. Onu <laughs> hiç unutamıyorum. Onun gibi bir tane bir bölüm çekerim. Yeniden bir kutsal tavuk serimiz olur. Burada ne olmuş böyle? Aa, bu ne? Ben bir yatak yapayım da. Korktum şu an bir. Hii, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Örümcek. Yahu nereden geldin sen? Beni buldun Creeper. Şimdi ben nasıl saklanacağım ki? Hop. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak gelirler mi? Gelmezler. Tamam. Şimdilik dursun burası böyle. Ben şunları alayım. Bir hemen yatak yapayım. Orayı merak ettim ya. Ben oynamıyorum çünkü. Onun için bilmiyorum da ne sistemler geldi, neler oldu. Şurayı kazalım. Uyuyalım. Bir gündüz olsun da bir oraları eşeleyelim bakayım neler varmış oralarda. Şu yatağı alalım hemen. Bunu da al. Burayı da kaz. Heh. Burada mıydı? Aynen. Şu örümcek gitti mi? Gitmiştir diye ümit ediyorum. Herhalde gitti. Şimdi bunu... Uuu, altın. Altın blok var. Ana neler var. Bu ne? Ateş topu gerek yok. Çakmağı ver. Obsidiyeni ver. Bunları ver. Bak bu da güzel. Ateş topu atıyor muyduk biz bunu? Sanırım atıyorduk. Denemeyeceğim bir. Bir hayvana karşı denerim. Şunu nasıl alacağız? Bunu böyle kassam gelir mi bu bana? Gelir. Niye gelmesin? Ama altın blok güzel ya. Biz zırhlar mırhlar yaparız bununla. Gelmedi. Niye gelmedi? Bununla gelmiyor muydu? Lan boşa gitti desenize ya.
Ama burada altı doğru iniyor mu acaba burası? Yok. Böyle bir obsidyen var. Bunu biliyorum. O kadar cahil değilim. <laughs> Ama ne işe yaradığını bilmiyorum hala da. Buralar güzel değil. Ben buraları sevmedim. Burada kış, orası kötü. Şöyle bir gidelim bakayım. Ben bir yer bulayım. Hemen dönüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, burayı buldum. Bu sol tarafımız çöl. Bayağı uzun gittim. Orası bayağı böyle kar biyomuymuş. Çıkana kadar canım çıktı. <laughs> Mecburen uçarak buldum burayı. Ve geldim. Başka hile yok tabii ki de. <laughs> Yani görebilirsiniz aynı şeyler. Hatta şunu giyeyim ben. Neler vardı? Başka bir şey yoktu herhalde. Bunları biz külçe yapabiliyor muyuz? Olmuyor mu külçe? Yatalım şuraya. Şimdi şu dağın içine kurulayım dedim. Çünkü yani en uygun yer burası. Ki dağda derin, içine bayağı böyle güzel dekorasyon tarzı şeyler de yaparız. Dağ evi gibi olur. Girişi nereden olur? Evet, o da önemli. Girişi de şurası da olabilir yani. Girişi güzel burası bak. Şimdi bir tane hemen idarelik bir ev yapalım kendimize. Orası giriş olacaksa şurada ağacın kenarında bir kulübemiz olsun. Şu büyüklükte ev yeter herhalde bize. Hayvanlardan, yaratıklardan korursa bizi yeterli olacaktır zaten. Şöyle çift girişli olsun. Hemen bir tane kapı. 3 tane veriyor zaten. Şimdi hayvanlar nasıl kıramıyordu ya? Şöyle miydi? Diğer türlü müydü? Neyse dursun böyle. Vuruyorlar ya kapıya, kırıyorlar. Burası bu yükseklikte olsa yeterli. Fazlasına gerek yok. Çünkü şu evin, dağın içine yerleşeceğiz. Burası da böyle mi dursa acaba? Dursun böyle ya. Burası aydınlık olur. Bir tane de buraya meşale koyarsak tamamdır. Elimize kılıç yapalım. Taşımız var mı? Var. Tamam. Hatta biraz kazmak gerekiyor ya. Böyle bir tane kürek yapalım. Sandığımız var. Sandığı gereksiz bütün eşyaları koyalım. Bunları pişirelim. Merak ettim bunu ya. Bunu açacağım ben.
Bunu nasıl atıyoruz? Şöyle mi? Yo. Bunu atamıyoruz mu? Neyse dursun. Ben öğrenirim bunu, hiç bilmiyorum. Hayatımda hiç kullanmadım ben bunu. Böyle çorba... Lan hayır. Evet. <laughs> Serimizin herhalde sonuna doğru geliyorduk. O nasıl geldi ya? Nereden gördü bizi de geldi? Görmemesi gerekiyor. Kapımız açık mıydı ki? Aman ölüyorduk bak yine. Şuraları şöyle yapayım ki düzeltiriz sonra. Allah gidiyorduk ha. <laughs> Kapı iyi, iki tane <laughs> kalmış. 3 saniyede. Tamam, burası böyle. Acaba şuradan mı geldiler? Buradan ne alaka ki? Tamam, böyle dursun işte. Kapı kapalı dursun. Yoksa kötü olacak bizim için. Burası şöyle. Burada yatağımız olsun. Daha iki tane de meşale koyalım ki aydınlık olsun. Benim kafam karıştı ya. Heh. Küreğimiz var. Odunlarımızdan çubuklar yapalım. Ardından bir şöyle küçük bir yere kazalım. Bak bunları yine aldık. Nereye kazabiliriz? Burayı kazalım ki hem zemin hazırlar bize. Burası giriş olur. Buradan biraz taş almamız gerekiyor. Aa, kömür de çıktı, güzel. Kömür gördüm mü alırım. Hiç bitirene kadar alırım onları çünkü <laughs> lazım oluyor. Dönüştürelim ki hızlı kazarız. 3 tane yeterli. Başka ne yapalım? Bir tane kılıç yapalım. Bana balta yapalım. Şimdi fırınlık da kazalım hemen şöyle. Kömürleri de alalım tabi. Minecraft serisine başladım. İlk videom bu şekilde olsun istedim. Ardından tabi GTA videoları, Cities Skylines falan gelecek. Ama sizden istediğim şey hangi seriler gelsin istersiniz? Yani hangi oyun serileri gelsin istersiniz? Tek oyun serileri de olabilir. Mesela İnternet Cafe Simülatör çekmiştik önceden. Canlı yayında oynamıştık hatta. Onu böyle tek bir bölüm, tek bir seri şeklinde de olabilir. Tek atmalık oyunlar.
Onlara önerebilirsiniz. Normal oyun serileri önerebilirsiniz. Hani neler yapalım, nasıl bir yol kat edelim diye. Sonra ona göre seriler devam edecek. Ve her cuma ve salı günü, yani ilk video attığım gün cuma günü olur. Yani bunu attığım gün cuma olur. Ve bir dahakine hep salı ve cuma şeklinde devam edecek. Onun için yemek yememiz gerekiyor. <laughs> Şunları pişirmek gerekiyor. Şunları bir pişirelim. Şimdi bir maden kazalım. Maden girişimizde neresi olsun? Şurası olsun. Çünkü neden olmasın, değil mi? <laughs> Böyle gidelim. 11'e kadar gideceğiz. Öncelikle tabii ki hedefimiz ölmemek. Onun için de şu canımızı bir dolduralım. Çünkü arkadan gelebilecek herhangi bir düşman bizim canımızı katledebilir. Demir bulduk. Güzel. Şimdiden demirle başlamak bence iyi oldu. Hemen şunları yukarı çıkartayım, eriteyim. Hava kararıyor mu? Kararıyor. Ben bir uyuyayım. Çünkü yaratıklar doğmasın. Hiç gerek yok. Aslında şu uyurken mesela fırınların da zamanı geçse daha güzel olurmuş. Daha ayrı bir güzel olurdu tabi. Aa, bu ne? Koyun. Ben seni öldürürüm. Gel. Aslında koyun çiftliği yaparız buralara. Hepsini <laughs> öldürmediysek orada bir tane var, dursun o. Onu öldürmeyelim. Kapıyı kapat. Tamam. Haydi yallah şimdi. Bu sırada videoların uzunluğundan da bahsedeyim. Genelde bir videonun uzunluğu 20 dakika ile 35 dakika arasında olur diye tahmin ediyorum. Fazla yukarıya çıkarmak da istemiyorum. Çünkü daha tadında olsun, sıkmasın. Gerekirse hani böyle bu dediğim tek atımlık oyunlarda belki 1 saat 2 saatlik videolar da gelebilir. Böyle serisi devam eden oyunların 20 dakika ile 35 dakika arasında tutacağım. Önerdiğiniz bir şeyler olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlara ve beğenilere abanın arkadaşlar. Çünkü daha çok gösterim alsın ve daha çok izlenelim. Ve bu kanal biraz daha büyüsün. Çünkü daha yeni bir kanal. Yeni bir kanal da denmez aslında. Eskiden çekiyorduk ama şimdi artık yeni bir tarzda yeni bir kanal oldu.
Onun için desteklerinizi bekliyorum. Video izleme süreleri mesela görüyorum az oluyor. Onları da bir halledebilin artık aranızda. <laughs> 46 tane yeter mi? F3 47'de miyim ben? 46 aynen. Bak bayağı unutmuşum ya. Şimdi bizim bir pantolonumuz var. O da korur bayağı. Eskisine nazaran en azından. Hatta bak o Creeper'dan büyük ihtimal biz pantolon sayesinde de kurtulmuş olabiliriz. Çünkü bayağı dipte patladı. Direkt ölürdük ve seride biterdi. <laughs> Daha ilk bölümden. Hiç istemediğim de bir şey. Tabi seri ne kadar uzun sürerse o kadar çok yapacaklarımız olur. Çünkü mod eklerim. Modlarla oynarız. Kazmalar da bitiyor. Bizim yanımızda odun var mı? Odun keşke alsaydık yanımıza. Neyse. Böyle gidelim. Çıkarız en olmadı yukarı. 2-2 kazıyorum ki rahat çıkalım. Ben buraya sonradan merdiven de döşerim. Ev bittikten sonra. Belki canlı yayınımız olur. Canlı yayınlarımızda dekorasyon üzerine gideriz. Veyahut da canlı yayınlarda bu madenler olur. Dekorasyonları yapı, böyle yapı tarzı şeyleri de videolarda gösteririm. Ki videolarda bu tarz şeyleri göstermek daha mantıklı geldi bana şu an. Çünkü maden yapmak biraz sıkıcı olur. Bu bölüm biraz uzun sürer. Çünkü gelişiyoruz. Bir gelişim aşamasını bir an önce bitirmek de istiyorum açıkçası. Ki daha da eğlenceli şeyleri atılalım. İcat serisi gelecek. Mesela icat serisinde şöyle düşünüyorum. Survivor üzerinden mi yapsam acaba inşaat serisini? Yoksa ayrı bir dünya açıp da mı yapsam onu bilemedim. Çünkü Survivor'da bulduğumuz malzemeleri bu sayede kullanabiliriz. Ama ne kadar bulabileceğiz onu da bilmiyorum. Seri ne kadar devam eder o da tabi belli <laughs> olmadığı için. Bundan önce bir denemelik video çektim. O önceden diyordum ya size, ölüyorum sürekli. 2 bölüm falan, hani 2 gün dayanamıyordum, ölüyordum. Bundan önce deneme bir video çektim. Onda videoyu tam böyle bitireceğim. 30 dakika 40 dakika oynamışım, öldüm. Bu videoda da inşallah <laughs> öyle bir şey olmaz. Madendeyken zombi, o küçük zombiler var ya, bak onlar ne kadar sinsi bir zombi. Onlarda öldüm. Şu an 20'deyim. Şey çıkmadı ya. Mağara maden falan hiç çıkmadı. Böyle çap mı gitsem acaba? Aa bak bir yaşlı var. Aha bulduk. Aha.
Evet, bulduk da biraz temkinli davranalım. Yoksa ölürüz. Acaba büyük yer mi burası? Bura burada bitiyor. Şu lapisi alalım. Hem level geliyor. Hem de blokları var. 17'deyiz şu an. Belki bir elmas falan çıkar ya. Ümidim o şekilde. Bunları bununla kazalım. Çünkü o kadar gelişmedik. Şimdi şuraya bir kurulalım. Ben hemen bir demirlerle zırhlar yapayım, kazmalar yapayım ve geleyim. Bunu fark ettim. Yanımıza odun almadık. Onu hatırladım. Biz nereden geldik ya? Buradan mı geldik? Şu demirleri kullanmak gerekiyor da. Ben şunları da bir alayım. Ondan sonra yukarı çıkayım. Demirleri eriteyim. Ve geleyim. <laughs> Evet, demirler anca bu kadar yetti. 3 tane kazma yapabildim. Ve zırhları yaptım. Şu an demir kaldı mı? Kalmamış. Bir tane de kürek yapmak isterdim. Ama yapamadım. Yatalım. Uyuyalım. Evet, aşağı inelim bakayım. Bizlere neler bekliyor. Böyle bir bulanık bulanık oluyor aşağı inerken. Anlamadım bak onu. Geldik galiba değil mi? Buraya, aynen burası. Tabii şu girişi. Ha, şimdi girişi nasıl kaybetmeyeceğiz. O da önemli. Nasıl bir belirgin yaparız bunu? Kaybolursak gider çünkü her şey. Çünkü herhangi bir mod da kullanmadığım için yer bulma ile ilgili. Şimdi şurası böyle mi? Aynen. Bura böyle. Şurası şöyle. Burası da böyle olsun. Aynen. Tamam. Burası artık anlarız herhalde. Şimdi yukarılarda neler var? Benim bu videodaki bir amacım ise bu seride yani bu deniz altında bir mağaralar, yerler var ya, gardiyanlar falan. Ben onları hiç oynadığım Survivor oyunları hani sırasınca eskiden beri hiç girmedim. Giremedim hatta çünkü iksirleri yapmayı bilmediğim <laughs> için sadece öyle kreatifle girdim, baktım, çıktım. Neler var neler yok diye. Ne ganimetleri var ondan da hiç haberim yok açıkçası. O konuda biraz cahilim. Ama sizinle birlikte oraya da bir gireceğiz. Ben merak ediyorum çünkü orayı. Nereden çıkıyoruz ki? Heh. Şu kazma bitsin. Bir daha demir kazmalara geçeceğim. Çünkü demirler de bayağı oldu zaten artık. Heh, bitti.
Bunları artık kazalım. Bak daha hızlı kazıyoruz, güzel. Böyle daha hızlı kazdıkça maden yapasım geliyor ama yavaş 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 olunca olmuyor. İnsanın canı sıkılıyor. Başka sanki bir yerlerde daha bir şeyler vardı ama. Oo. Ana. Buralar şey. Kanyon. Buraya. Sakın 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 vurma vurma. Sen gelme. Sen vurursun bana büyük ihtimal. Evet, burayı da bir sonraki bölümde halledelim madem. Çünkü ben bir korktum. Eğer ölürsem bir bölümlük <laughs> seri olur. Olmasını da istemiyorum. Daha temkinli davranacağım. Evet. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Şurada durayım. Bak şurada. Böyle durayım. Evet. Bu videonun da burada sonuna yaklaşalım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki Minecraft serisi ve bir sonraki diğer bölüm, yani diğer oyun serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.